Şimdi gelen bir ileti var. Bu çiftli kamera sistemi, çift kamera sistemi. Engin Bey diyor ki Fatih Bey, bu kameralı sınav sistemi anayasanın 20. maddesindeki özel hayatın gizliliği ihlalidir. Kimse başkasının özel hayatına kamera açmaya zorlayamaz. Öyle diyorsunuz. Anayasa diyorsunuz. Benim evimin üstünde drone uçuruyorlar beyefendi, siz neden bahsediyorsunuz? Hangi anayasadan, hangi yasadan bahsediyorsunuz? Daha da ileri götüreyim. Benim devlete gönderdiğim fotoğraflar, devletin arşivinde olması gereken fotoğraflar gazetelerin eline geçiyor. Hangi kişisel haklardan veya anayasanın 20. maddesindeki özel hayatın gizliliğinden size kızmıyorum. Ama böyle bir şeyin olmadığını söylüyorum. Ve günlerdir Çevre Bakanı'na, Çevre Bakanlığı'na, ya arkadaş siz bu fotoğrafları, sizde olması gereken fotoğrafları, benim fotoğraflarımı, benim evimin fotoğraflarını nasıl bir başka gazeteyle paylaşabilirsiniz diyorum. Ne Çevre Bakanlığı cevap veriyor, ne İzmir İl Çevre Müdürlüğü cevap veriyor, ne Çevre Bakanı Murat Kurum cevap veriyor. Bugün danışmanına mesaj attım beyefendiciğim. Ya en azından bir cevap verin bana diye bakanın danışmanına, o dahi dönmedi. Mesaja bile dönmüyorlar. Siz neden bahsediyorsunuz? Anayasanın 20. maddesi demişsiniz. Haklıyız, haklısınız ama maalesef bu kadar işte.